Size söylemedim arkadaşlar ama söyleme vakti geldi sanırım. Popstar Emz arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane kişi gördüğünüz gibi kazandı, DJ Emz Bouncy Duck'tan. Böyle diğerleri de var. Şimdi kostüme bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostüm bu. Arkasını, önünü, eşyalarını gördüğünüz gibi göstermiş. Supercell de bunu ekler herhalde. Bir sonraki çünkü oyun şeyde eklenecek diyordu. Arkadaşlar aynı zamanda söyleyeyim. Eve'nin ikinci şeyi geldi arkadaşlar. İkinci ne diyeyim? İkinci aksesuarı geldi arkadaşlar. Bu arada burada kalmıştım değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum burada ben. Arkadaşlar burada zaten söylüyor. Kazanan Virtual Idol Emz diye. Böyle kazananlar söylüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burada arkadaşlar bir sonraki Brawl Stars güncellemesinde arkadaşlar bu oyuna eklenecekmiş. Başka bir videoda görüşmek üzere.